Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Kemal Kılıç, Aksaray Gülpınar kasabasından sevgi selamlarla herkese. Evet arkadaşlar,
Bize yoğurma.
ee, şu anda hamur yoğurma işine başladılar Sevilgil. Meyra da tabii ki çay getirmiyor.
Kahve yaptım.
Kahve yapmış, çay diyecektim. Nereden aklıma geldiyse.
Canı çay istedi herhalde.
Evet. Bu ne ya döktüğün ne ya?
Dururken dururken. Patates, yağ, su, maya.
Evet, patatesinden yağ arkadaşlar.
Hepsi karışık.
Evet, şöyle bir bakalım. İki tane bir bu var. Ondan sonra yoğurmuş Sevil bunları.
Bunlar da bir iş diyeceğim.
Daha şunlar da hazırlanacak. Daha bunlar da yoğrulacak. Böyle,
Makine makine var burada arkadaşlar.
böyle sabah ederek gibi geliyor. Evet.
Makine anca yoğurur.
Evet, şöyle diyeyim.
Canım anam.
Millet makinesi yoğuruyor. Ben de size ben yoğuruyorum işte ne güzel.
Ya değil senede bir tane hamur diyeceksin. Hinci bir senede şey diyeceksin. Makine alalım Sevil. Allah siz.
Olsun la.
Allah Allah.
Söz bir dedin ya onun için la.
Ekmeği yufkayı ipleseydin tamam mıydı? Yufkayı kaldırdık gayrı.
Niye kaldıralım la? Yufkamız var diye gitmedik.
Daha ben de ev, evime yapacağım. Böyle bir şey yapacağım. Orada edecek biz de ekmeğimizi.
Tandır evi yapacağım şu meydan.
Tandır ev yaptıracağız.
Nereye, oraya mı? Yeni evinize mi?
Heyecanlı. Yeni evimize. İnşaatımıza.
İnşallah inşallah.
İnşallah. Allah her şeyi gönlüne göre versin kızım.
Aynen öyle inşallah. O zaman yaparız, hep beraber yaparız ekmeğimizi.
Oraya mı alalım diyor şeyi. Ne kız onun adı?
Heyecanlı.
Makinayı.
Makineyi babam alsın hazırda dursun.
Ee,
Alırım, siz yapın da.
Bizi beklesin.
bahalanmadan değil mi? İyice.
Aynen öyle.
Siz yapın da ben alırım.
Aman. Nasıl yoğurmuş o kadar hamurlar neyim vallahi. Şimdi hep her şeyin kolayına gidiyor. Her şeyin kolayı var, hastalık çoğaldı.
İşte maalesef.
Olur ya.
Sana ne diyorum? Hinci ne diyor baba? Bir tane kadın gördüm yaşlı teyze.
Hı.
Teyze diyor kaç tane çocuğun var diyor. on sekiz tane diyor. Ondan sonra cuma şimdiki gelinler diyor. Ha o çocuğunla diyor on sekiz tane çocuk.
Bak yoğuramıyorum böyle şidinci dizlerimin üstünde.
Duramıyor mu?
Duramıyorum.
Tüh.
Dizlerimi büktüm mü? Diz kapaklarım çok fena.
on sekiz tane çocuğunla diyor hem çamaşır yıkardık diyor. Derelerde depelerde diyor. Hem diyor e, beylerimize yardım ederdik diyor. Ahırda diyor şeyde diyor. Küçücük çocuğuna diyor.
Babam nasıl yıkıldanıyor ya.
Ondan sonra cuma hinciki gelinler de diyor. Ellerinde diyor. Yani her şey altlarında diyor. Hazır makinaları var diyor. Çamaşırıydı, bulaşığıydı diyor. Ondan <laughs> sonra da diyor baba. E, herif de işten geliyor diyor. Daha bir de diyor ona diyor atar yapıyorlar diyor. Ben diyor yoruldum diye diyor. Şimdiki gelinler diyor iki çocuk yapıyor diyor. Ondan sonra da diyor üçüncüyü de yapmıyorlar diyor. Teyze diyor. on sekiz tane kadın çocuk doğurmuş, hem işini gücünü yapmış.
Eskiden öyleydi.
He, hinci de diyor işten geldi mi diyor beylere diyor daha bir de diyor hava atıyorlar diyor.
Atar atarlar.
Ben yoruldum diyor.
Abam abam gel beni mesela ben şiittiğinde beni şeye götürmüşler böyle. Yorulmaya mı nereye gitmişler?
He.
Ekin, ekin işlemeye mi nereye gitmişler?
Ekin işlemeye giderlermiş.
He, ekin işlemeye giderlermiş. Onda beni şey yapmış babaannem. Böyle bağlamış mı ne şey etmiş yani.
Onu da yaptı ya.
Kundak yapmış. Ben de kundaktan aynı neva gibi kolumu bacağımı çıkarmışsın. Kundağın ipi boğazıma geçmiş.
Ama
İş mi şeyden eskiden tahta şey olurdu, beşik olurdumuş.
ha.
Ondan anlatırdı rahmetli.
He. He, kıpkırmızı olmuşsun. Lila bacım mı ne diyor? Lila bacını öldürecek miydim diyor vallahi.
Ya anlatırdı.
He, anlatırdı yazık.
Anneannem de diyor ya Osman'ı neydim, Adem'i neydim koyar giderdik diyor mesela.
Tezeye giderdik diyor.
Şimdi çocuğu nasıl koyacaksın? Ne var ikide bir ağlıyor.
Hadi koy bakalım.
Koyamam. Daha bir de üstüne uğunuyor.
Daha biz yani koyamadığımız gibi daha bir de başında bekliyor.
Acıkır susar mı?
Esnafı.
Yani.
Ağlıyor. <laughs> Böyle neyse şey diyorum. İnci getir la bir şey getir diyorum. O da ıı diyor. Lan şimdi diyor getirsem diyor un nedir la diyor ben gelemem diyor.
<laughs> Ee, Enes de korktu ya.
Üü diyor.
Ee,
Uğunuyor çünkü. İyice sıkıntıya geldi.
diye ağlıyor şimdi. Bir, bir tüverek ağlıyor. Bir tüverek ku.
Onu alsınlar değil ha.
Bir de böyle ağzını yüzünü bozuyor. Böyle bir değişik yapıp ağlıyor.
<laughs> Ağzını
Eee diyor.
<laughs> Diye
ya.
<laughs>
ağlıyor.
Alsınlar diye bir akıllı ki o. Maşallah.
Evet arkadaşlar, unu biz yoğurmaya devam edelim. Gayrı, gayrı bitiminde de görüşürüz inşallah.
Bitiminde görüşelim.
Şöyle göstereyim bir daha son kez şöyle. Yoğurduğunda buraya atıyor arkadaşlar. Sonra çiğneyecek mi Sevil bunu?
Yok lan ne çiğnemesi bu çiğne.
Hani ekmek bir ara ekmek gittiğinde ekmek gittiğinde hani şey yaptırdık ha.
He, ben de diyecektim de. Ekmekte kızıyorlar. Bak arkadaşlar ekmeğin hamuru farklı oluyor. Çöreğin hamuru farklı oluyor.
Yo, nimete basılır mı dediler o zaman.
Yani yoğurma şekli ayrı.
Ya mesela ben, ben Instagram'da falan da görüyorum. Kadınlar böyle basıyor biliyor musun baba? Aynı bizim gibi yoğuruyor.
Ya İç Anadolu'nun bütün yufka ekmek
Ha o da iç, herkes yazmış İç Anadolu'da hani eskilerden gelme bir şey bu diyeyim yani.
Kayseri olsun, Kayseri olsun, Konya olsun, bizim bu Niğde, Aksaray bu bu tavırlı yani ekmek eskiden ne derlerdi biliyor musun bizi?
Ya sadece, sadece bizlere ait bir şey değil canım.
Babaannem kaldırırdı. Rasim babangili beni ondan sonra çoluğu çocuğu hep kaldırırlardı. Şu kat evine de hamurlar böyle yoğururlardı. Çiğneyin bağlım derlerdi. İtiyenin altına atarlardı bacımgil. Çiğnerdik ayağımızın altında. Onu üstüne basmak ki ekmeğin mesela. İyi o zaman buğdayı tarlasına hiç girmeyelim.
Evet.
O da nimet. Buğdaya basmayalım. Adamlar buğdayı ayaklarının altında ezerek dolduruyorlar mesela.
Aman işte sadece insanlar bazen bizi mi görüyorlar, bize mi yazmak istiyorlar bilmiyorum.
Ya.
Herkese yazıyorlar ya.
Eleştiri amaçlı.
O.
Ya herkese yazıyorlar.
Bize değil canım, onu demek istemiyorum.
He.
Mesela böyle bazı farklı sitelerde bir görseler yani nimetlerin üstüne bile bile basanlar var.
Ya.
Yani biz onları
Ya gitsinler hiç en kötü şeye gitsinler, çöp tenekelerine bakırsınlar ya, dolu.
hı,
He.
Her şeyi dolduruyorlar. Biz yine israf etmiyor, yiyor.
Geçen yol kenarına atmışlar ya ekmekleri.
yani
Tamam, kedi köpekler için ama israf etmişler onlar.
Gazze'de çocuklarımız mesela aç kalan çocuklarımız var.
Şeyin bir tanesi dün, dün mü ne yazmış?
Biz en azından israf değil ekmek yaptık onu.
Bir tanesi bana yazmış. İyi sen Gamber'i götürdün. Gamber orada çalışıyor.
Sen de yatıyor mu demiş.
He, sen de yatıyorsun. E, Sevile Allah sabırlar versin diye yazmış. Tamam mı?
He.
İçimizi dışımızı bilmiyor. Ne iş yaptığımızı bilmiyor.
He.
Çıkmış orada yorum olsun diye konuşuyor. Yok da ben de yazdım oraya. Ekmeğimi herhalde sen veriyorsun dedim. Bu eleştiri yaptığına göre dedim. Demek ki dedim sen dedim benim geçimimi üstlenmişsin dedim. Biraz bir şeyler saydım buna. Tamam mı? Yo da sen benim geçimime ne mi gidiyorsun ya? Sen benim ekmeğimi vermiyorsun, suyumu vermiyorsun. Ben senden ekmek istemiyorum, görmüyorum. Sen kalkmışsın bana daha durmuş çocuğumun çalıştığını işitmiş böyle. Zoruna mı gitti benim çocuğumun çalışması?
Kıyım çalışacak okumazsa o mecbur.
Sana ne? Allah Allah. Çalışmıyor, çocuk çalışmıyor desem bu sefer de diyecekler ki eşek kadar çocuğun oldu daha çalışmıyor diyecekler bu sefer de. Benim oğlumun içinden kalıyor, geliyor çalışıyor. Ben ister miyim çocuğumun mesela, ben de istemem mesela çocuğumun çalışmasını gitmesini. Keşke e, her şeyimiz olsa da dört dörtlük o da çalışmasa.
Vallahi ekmek, ekmek parası için illa çalışılacak.
Okusan da çalışacaksın, emek vereceksin.
Ha biz
Her türlü her türlü.
ha biz mesela şimdi mesela ben burada duruyorum diye sanki babamın hayrına durmuyorum ki. Benim de bir işim gücüm var ki ben de duruyorum yani. Yoksa ben oğlumun orada yalnız kalmasına dedim mi?
Yani
Allah Allah.
ya sadece on beş dakikalık e, videoya bakmayla olmuyor arkadaşlar. Bizim yirmi dört saatimiz mesela nasıl geçiyor?
Yo benim ne iş yaptığımı sen bilmiyorsun, görmüyorsun, konuşuyorsun. Çocuğu, çocuk gitmek istemiyormuşmuş Gamber. Onu götürmüşsün. Sen diyor herhalde çalışmayı sevmiyorsun diyor. Evet çalışmayı sevmiyorum ben. Ne oldu? Zoruna mı gitti? Allah'ım yarabbim ya. İnsanlar.
Yarın Gamber'in askerliği var, evlenecek, çoluğu çocuğu olacak. E, birikim yapması lazım arkadaşlar.
Ne edecek yani burada gelecek, burada köpek mi taşlayacak ki koyda?
Birikim her zaman iyi. Bak mesela Yusuf zamanında birikim yapmış, hiç kimseden bir tane borç almadan kendi düğününü benim istediğim her şeyi alaraktan yaptı yani. Bu kötü bir şey mi? Aksine daha da gurur verici bir şey bence.
Ya işte millet diyor ama.
Yani onun da şimdiden çalışıp eli ekmek tutması gerek ki bilmesi gerek.
Ne edecek? Girmiş on altı on yedi yaşına girmiş. Topluma girecek, ortama girecek, neyin ne olduğunu görecek.
Yani neyin nerede nasıl olacağını bilmesi gerek.
Yani ben yarın bugün varım, yarın yokum diyenin hesabı. Ne olacağımız belli değil ki. Yarın ölür giderim mesela. Ne yapacak? Burada gezecek mi? Değil mi?
Aynen öyle, mesleğin yok.
Allah Allah. Ha ben burada boş mu duruyorum? Yok. Ben gayet de işimi gücümdeyim yani. Biz de işimizde gücümüzdeyik yani. Sen tutup da on dakikalık videoya bakıp da benim yok çalışmadığıma, yok benim şitmediğime, yok ben camileye gidiyorum dişiriyorum. Topluyorum.
Ondan kalkıyorsun tantana yapıyorsun kendini bilmedik.
O da bir meslek.
İşte ya onu değil mi Allah Allah.
<laughs> Baba, o da bir meslek.
Adam mesleğim diyor ya, ben mesleğimle gurur duyuyorum diyor ya.
<laughs> O da bir meslek.
Ya işte o da yani ya eleştiri yapacaksan adam akıllı bir eleştiri yap ya.
Gümüş biraz sıcak su getirin mi annem?
Ne getiririm anne?
Siz hem de sana ne benim çocuğumun çalıştığından ettiğinden.
O şey var ya, hani götürdüğün tencere iki kurtlu, onun dolusu getirsen yeter.
Morillerini doldursam olmaz mı?
Benim benim çalı, çocuğum çalışıp çalışmadığı seni mi ilgilendirir ya?
Yok aşkım.
Biz kimsenin çoluğunun çocuğunun çalışmasına etmesine karışmıyoruz. Kimsenin çoluğunun çocuğunun okuyuşuna şeysine çalışmıyor, karışmıyor. Allah'ım herkesine geçimdirlik versin ya.
Şu hamura bak ya, boş ver. Nasıl güzel bari bembeyaz.
Sapsarı oldu kız şeyle.
Sapsarı he. Patatesine, patatesimiz de çok güzel.
Patates. Evet arkadaşlar, gayrı fırını mırını yakmaya gittiğimizden ettiğimizde görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar herkese. Evet, sabah ezanı okundu. Biz de Sevin'le geldik. Tüpümüzü de getirdik ki fırını yakalım diye. Vallahi fırını zor zoruna yakar gibi olduk.
Yandı ya lan.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Gayet de yanıyor vallahi.
Zor, zoruna da tutuşturduk vallahi.
Aba. Nasıl abartıyorsun ya?
Abama. Ne yapacağım, ne yakıyor?
E, çok abartıcısın vallahi.
Ne çıdırgı getirmişsin, ne bir şey getirmişsin.
Tamam canım, ben kesme lütfen. Sen de diyeydin yorgunluktan onu mu düşündün?
Nana.
Sen de Sevil biraz çılır kalavradım diye değil mi? Ağzın şeyde mi?
Kirada.
Kirada mı?
Evet. Gerekene kiraya verdiydim ağzını.
Saat on iki buçukta başladım arkadaşlar hamura. Saat üçte bitirdim. Üç buçukta da bulaşığıydı, şunuydu, bunuydu. Anca. Yanıyor bak. Artık oradan duman çıktı mıydı? Tutmuştur. Buralarda battı olsun.
Bu da fırının içi arkadaşlar, şurada göstereyim. Şurada altı. Artık akşam zaten şey atmışlarmış şuraya.
E, iyi olmuş bence Kemal.
Kerme.
Soğumamış.
Kerme getirmişler akşam.
Sonra Meyra getirdiydi. Gelince süpürürüm artık. Şöyle biraz duralım da. Eşkisi bile geldi hamurun.
Evet arkadaşlar. Hamurlarımız da burada bu şekil. Şurada iki tane de orada var. İki tane de burada var. Evet.
Hayır, yavaş yavaş eski eskisi de geliyor oradan, şişmeye başlamış hamurlar. Herhalde şöyle saat sekiz dokuz gibi de herhalde başlarlar çörek gidimine. Evet. Vallahi sevildi herhalde de şey yapıyor arkadaşlar, dışarıyı süpürüyor. Ha, dün bir rüzgarı çıktı. Gitti o an bir rüzgar vallahi buralar birbirine kattı şöyle. Göstereyim de. Hep yaprak.
Ay.
Yaprak. Evet arkadaşlar.
İnce.
Hamurlarımızı getirdik fırınımıza. Şöyle göstereyim. Daha yok muydu sen buraya da bu domates bura.
Oraya da Rabia yeter gayrı dedi.
Esas. Evet arkadaşlar şöyle de fırınımız ya.
Isınmamış. Isınsaydı ince çoktan şey derdi.
Akşamki attığımız attığımız şeye bak hele. Hep yan
O kadar da işi yaptı hanapla vallahi bak.
iki torba şey soktuk. Ne onun adı kız? Üç mü kız?
Ko şey kermi.
Üç torba.
Daha iki de Yusuf gil dört.
Ee, üç torba vallahi.
Açlansa car şey derdi. Rabi sen de bir su getir teyze.
Neye getirmedi ben?
Suyumuz yok.